Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi eksik kalan taraflarımızı lütfunla ikmal eyle. Ya Rabbi bizleri görünen görünmeyen kazalardan, belalardan, şerlerden, şehvetlerden, yalanlardan, gıybetlerden, delalet ve delalet erbabının şerrinden sen bizleri ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün bilad-ı İslamiye'ye, sema ve arazi afatlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi harici ve dahili düşmanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza acil edalar ihsan eyle ya Rabbi. Bize dua emanet eden kardeşlerimizin ya Rabbi sence durumları malumdur. Ne hayır dilek muratları varsa kendilerine halli hasan ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi buraya gelen uzaktan ve yakından gelen şu kardeşlerimize bir cümle geçmişlerini günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Kendilerine de ya Rabbi hac ve umre sevapları ihsan eyle ya Rabbi. Göğüslerine ve sinelerine ne hayır dilek muratları varsa kendilerine halli hasan ihsan eyle ya Rabbil alemin. İlahi ya Rabbil alemin, silahlı kuvvetlerimizi havada, karada, denizden daima muzaffer eyle ya Rabbi. Emniyet güçlerimize şecaat, cesaret ihsan eyle ya Rabbi. Devlet büyüklerimize hayırlı, isabetli kararlar almak nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin, Amerika'sını, Avrupa'sını, Rusya'sını, bütün ehli salibi birbirine kırdır ya Rabbi. Onlar yok eyle ya Rabbi. Filistin'e, Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Eba Ubeyde'ye yardım eyle ya Rabbi. Eba Ubeyde'ye yardım eyle ya Rabbi. Eba Ubeyde'ye yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İslam sancağını, bayrağını ya Rabbi yeniden Kudüs-ü Şerif'te dalgalandırmak ya Rabbi. Cümle ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi birliğimizi, dirliğimizi ya Rabbi beraber eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi İslam sancağı altında bütün bütün İslam ülkelerini toplamak nasip eyle ya Rabbi. Başlarında da yine ya Rabbi eskisi olduğu gibi ya Rabbi Türkiye'mizi hakikatta, tarikatta, şeriatta bütün dünyaya lider ülke ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin Doğu Türkistan'da, Patani'de, Myanmar'da, bütün ya Rabbi her yerde, Suriye'de ya Rabbi, özellikle ya Rabbi Filistin'de, Gazze'de oradaki kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi ehli sünnete yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi yapmış olduğumuz acizane fakat halisane duamızı Kabe-i Muazzama'da, Kudüs-i Şerif'te, Medine-i Münevvere'de yapılan dualar ilhak eyle ya Rabbi. Dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil alemin. Bizler de ahirete göçeceğimiz zaman bizlere de ya Rabbi göğsümüze iman ile ya Rabbi cümlemizi huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Bunun alameti kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Aşkla beraber bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Aşkla beraber bir dahi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamak nasip eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ila şerefin nebi ve alihi ve ashabi ve şeyhin. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için, Efendi Hazretlerimizin ruhu için El Fatiha.